Evet, Türkiye rekoru denemesi. Hedef 36 saniye, 37'de de Türkiye rekoru gelir. 3, 2, 1, çık. 27. dönem Pomem Nizami Parkur. Hızlan. Alman gereken bir 30 salise var. 37.05 şu an. Çek aşağı şunu hadi. 37.10. Çek biraz. Çek. 36 geldi. Evet, son andaki bir şeyle 36 kaçtı. Ama yine de Türkiye rekoru, daha iyi bir rekor varsa buyurun atın.